Hemen hepimiz için tanıdık görüntüler bunlar. Her yıl kış bastırdığında doğu bölgelerinde kar kalınlığının on metreye ulaştığını haber bültenlerinden izleriz. İzleriz ama kısa süren bir ilgiden sonra hemen unutur, kendi hayatımıza geri döneriz. Her kış mevsiminde karşımıza çıkan bu haberler gelip bizi sıcak evlerimizde bulan kısa hatırlatmalardan başka bir şey değildir aslında.
Bir hafta önce kar geldi, yolumuz kapandı. Biz de Van'a gidemedik. Hastamız var, her şeyimiz var, gidemiyoruz.
Sabah çıkmışız, evimize gitmemek var. Gidip de görmemek var.
Biz bu görüntüleri ekranlardan tanıyoruz. Ama bu zorlukları her yıl yeniden yaşayan, her yıl aynı savaşı yeniden veren insanlar yaşar doğuda. Yüzyıllardır aralıksız her kış bölgeyi kaplayan bu beyaz örtü büyük bir zenginliğin üstünü örtmektedir aslında. Bu zenginliklerden biri de yılın sekiz ayı bastıran kar nedeniyle tüm dünyayla bağlantısı kesilen Bahçesaray ilçesidir. Van iline bağlı bu ilçede kar yağıp yollar kapandığında, hatlar kesildiğinde bile çok renkli bir hayat sürüp gitmektedir. Çoğumuzun haritadaki yerini bile bilmediği bu ilçe, tarihi ve kültürel açıdan henüz keşfedilmemiş bir hazinedir gerçekten. Her yıl gördüğümüz manzaralar bir kez daha çıkınca karşımıza daha fazla duramadık bu yıl. Merakımıza mağlup olup kara kışın ortasında doğuya çevirdik rotamızı. Bahçesaray'da yılbaşı nasıl olur acaba diyerek kameramızı alıp düştük kar beyazı coğrafyasının ortasına. İstanbul'da başlayan uçak yolculuğumuz iki saat sonra Van'da sona eriyor. Yılbaşı arifesinde günlük güneşlik kent. Peki burada hava böyleyse Bahçesaray'da nasıl? Bahçesaray Van'a bağlı bir ilçe. Ancak yollar kapalı. Bindiğimiz minibüsün şoförü bizi farklı bir yoldan götürecek. Tatvan-Hizan yolu üzerinden ilçeye ulaşmaya çalışacağız. Yolumuz tam üç kat uzuyor bu yüzden. Eğer bu yol açık olursa yedi sekiz saat sonra menzilimize varabileceğiz. Şimdilik hava çok güzel. Ancak ilerleyen saatlerde şartlar her an değişebilir. Dolayısıyla biraz da şansa ihtiyacımız var. Hava kararmaya başlarken doğanın gerçek yüzüyle karşılaşmaya başlıyoruz. Çünkü bir yandan yol kenarlarındaki kar kalınlığı artarken, diğer yandan da buzlanma yüzünden kimi araçların yolda kaldığını görüyoruz. Artık zincir takmak zorunlu hale geliyor.
Yok, ben durabilir miyim? Duramaz sanki. Zaten normalinden durmadan gidiyor araba. Hele orada belki yüz kişi arabayı çekip de o çamurların içine ancak çıkartırız. Yani bataklıktan, çamurdan, kardan. beş saattir yoldayız, bir saat daha ancak gidebiliriz, on saat. iki yüz kilometrelik yol on saat gidebiliriz ancak.
Yolculuğun özellikle Hizan'dan sonraki kısmı çok yorucu geçiyor. on saatlik bir yolculuktan sonra Bahçesaray'a ulaşıyoruz. Bahçesaray'da ilk sabah bu. İlçenin silüeti çok daha net görünüyor. Bugün Bahçesaraylar için sıra dışı bir gün. Öncelikle hava bu mevsimde hiç alışık olmadıkları kadar sıcak. Üstelik yerde kar bile yok. Ancak ilçenin biraz dışına çıkınca ortalığı karlar sarıyor. Bu durumu görmek ve görüntülemek için Kirapit geçidine doğru yola çıkıyoruz. Kirapit geçidi ancak yazın açık olan Çatak-Van Karayolu üzerine bulunuyor. yüz on kilometrelik bu yol hava açık olmasına rağmen tamamen kapalı. Öyle ki yerde tekerlek izi görmek bile mümkün değil. Şansımızı biraz daha zorlayarak devam etmek istiyoruz ve sonunda kara saplanıyoruz. Artık buradan öteye geçiş yok. Her yıl olduğu gibi Bahçesaray-Van yolu bu yılda kapalı. Pes edip zincirleri takmaya başlıyoruz.
Kar e, Kirapit geçidine yedi sekiz on metreye kadar yağar ama e, merkezde merkezde e, bir buçuk iki metreye kadar bazen e, yağdığını gördük biz. E, şu an bu mevsimde e, yaklaşık olarak bu e, gördüğünüz gibi bir metre kar falan vardır şu an. Yollarımız kapalı.
Ha, burada da sen görürsün ne yapıyorsun. Ben e, o çekiliyorum.
Bu eşekler senin mi?
Ben evet benimdir.
Ne getirip ne götürüyorsun?
Vallahi keyfin kişiye getiriyor bu konteyner bu eve götürüyorum.
Ev nerede?
Evim burada, dükkanda.
Kar çok mudur burada?
Ka kar, kar iki metre, üç metre var.
Çok kar olduğu zaman nasıl işlerini görüyorsun? Hani hiç tıkandığın gidemediğin yer olmuyor mu? Eşeklerine gitmediği yer olmuyor mu?
Yok gitmiyor.
Hiç ayağına gidiyor, ha hiç hayvanlara hiç gitmiyor.
Hacine. Olsun.
Bu da leyko araba bir şey ha.
Burada doğa tüm güzelliklerini insanoğlundan saklıyor adeta. Her şey aşılmaz dağların ardında gizli. Eski ismi Müküs olan Bahçesaray, tarihi açıdan zengin bir yerleşim birimi. Öyle ki her köşede bir tarihi kalıntı bekliyor keşfedilmeyi. Bunların büyük kısmını hemen hemen her köyde bulunan kiliseler oluşturuyor.
Bahçesaray keşfedilmemiş. Arkeolog lazım. Bu güzel tarihi eserler var, kaleler var, kiliseler var. Kiliseleri zaten imha etmişler. Güzel, bayağı çok güzel kiliselerimiz var. Büyük böyle. Genişliği elli metre, yüz metre, üçer üçer birer bağlantılı. Artı şey var, oyma mağaralar var, büyük mağaralar var. Oyma böyle. üç yüz metre yüksekliğinde mağaralar var. Mağara oyup içine girmişler. İçe, içerisi çok şey olarak, geniş olarak. İşte devletten bunu bekliyoruz. Gelip görsünler, baksınlar, tespit etsinler. Şu güzel şeylerimiz var, yani tarihi eserler. Artık turistler için. Her şey bakımından dört dörtlük. Bugüne kadar kimse gelip bunları keşfetmemiş.
Şimdi Bahçesaray'ın bilinen tarihi, yani bugünkü verilere bakıldığında bilinen tarihi sekiz yüzlü yıllardan, yani belgelere dayanan tarihi. Bu tür tarihi eserlerin de o dönem Vaspurakan Hanedanlığı'na bağlı bir prenslik olan Bahçesaray'ın, Müküs'ün eski adıyla Müküs'ün, bu tarihi eserlerin de o dönemden kaldığı e, bugünkü veriler ışığında bunu söylemek mümkündür. Bu Bahçesaray Prensliği'nin merkezi de aynı zamanda kale olarak biliniyor şu anda. Halen e, orada kale burçlarına rastlamak mümkün. E, fakat tahrip olunmuş. E, özellikle diğer e, köylerde e, kiliseler olsun e, ve başka küçük çeşmeler olsun, bunu görmek mümkündür. E, detaylı bir çalışma yapılırsa Bahçesaray'ın bu güzel yönü ortaya çıkarılacaktır. Biz yetkililerden bugüne kadar e, bu hususta hiç el atılmamış. Hiçbir çalışma yok. Yani akademik bir çalışmanın yapılmasını bekliyoruz. En azından Kültür Bakanlığı'nın bu işe el atıp e, finanse ederek e, Bahçesaray'ın bu güzelliklerini ortaya çıkartılıp tanıtılmasını e, bekliyoruz.
Burada doğdum, burada büyüdüm. İlkokulu ve ortaokulu burada okudum. E, iki senedir burada görev yapmaktayım. Burada e, bu e, ilkokulu okuduğum binayı atıl durumda e, gördüğümde e, bayağı üzülmüştüm. Bu binayı bu sene onarıma aldık. Bu bina şu anda e, Bahçesaray Çok Programlı Lisesi olarak e, eğitim vermektedir. E, yalnız bu sene bu onarımı yaptığımızda bu binanın her taşının bir tarih olduğunu fark ettim. E, çünkü bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, bu taşların üzerinde yazılar, haçlar, her taşında bir, bir yazı ve bir haç vardır. <clears throat> Dikkat ederseniz görürsünüz dört etrafında böyle e, değerli taşlar var. Bu taşlar zamanında e, yukarıdaki kiliseden e, çıkarılıp getirilmiş. E, maalesef burada e, bu kiliseden getirilen taşlar bu binada duvar olarak kullanılmış. Buna da çok üzüldük ama bu binayı biz e, muhtemelen koruma altına alacağız.
Bahçesaray'da bu akşam tatlı bir heyecan yaşanacak. Bu heyecanın adı satranç. Satranç, ilçede küçükten büyüğe herkesin ustalıkla oynadığı çok sevilen bir oyun. Öyle ki zihin sporu denince akla gelen satranç, Bahçesaray'ın adeta geleneksel oyunu haline gelmiş. İlçede satranç öyle bir hobi haline gelmiş ki, kendi satranç taşlarını bile kendileri yapar hale gelmişler. Bunlardan da en ilginç olanı Cevizlibelen köyündeki değirmen. Bu değirmende ceviz ağacından tabak çanak yapıldığı gibi satranç taşı da yapılıyor. altmış beş yaşında sekiz çocuk babası Beşir amca yıllardır geçimini bu küçücük değirmenden sağlıyor. Bugüne kadar sayısız satranç taşı yapmış. Onun için kışın çalışmak zor olsa da baba yadigarı bu işi ölene kadar sürdürmek niyetinde.
Satranç. İşte satranç onun bir malzeme ayrıdır. Elde çekiyorum. Elleri çekiyorum. İşte ayağı bırakıyorum, bir demir var. Onun üstüne bırakıyorum, bir elde çekiyorum, yapıyorum. Babamda alışmıştım. Babam yapmıştır. Ben onda alışmıştım.
Bahçesaray'da kış mevsiminin sekiz ay sürmesi ve yollarının uzun süreli kapalı olması insanları bazı arayışlara yönlendirmiş. Ancak kağıt oyunlarına hiç rağbet etmemiş ilçe halkı. Çocuklar bile zamanlarının çoğunu satranç oynayarak geçiriyor. Dolayısıyla da kahve atmosferi ülkenin diğer köşelerinden son derece farklı. Kahveye gelenlerin satranç tahtasındaki ustalıklarını mizaha dökmeleri ise eşi bulunmaz bir sohbete dönüşüyor.
Oynuyorum. Ha boş ver. Tamam.
O hiç. Kale gidiyor bak. Alo. Şah. Şah şah şah. Hamleni yapsın mattır. Tek hamle kaldı. Bir matır teslim değil mi? Bir diyor diyor oyna hamleni yap. O ayrı konu. Ha burada matır bak. Bak mat. Çiz ve mat. Bitti oyun.
Zor bir oyun mu oldu? Bir anlat bakalım nasıl oldu?
Onun için zor oldu. Benim için çok kolaydı ama onun için çok zor oldu.
Oynayanlardan biri var ki ona Bahçesaray'ın Kasparov'u diyorlar. Muhammed Ali Demirtaş. Şimdiye kadar satrançta onu yenen kimse çıkmamış. seksen yaşında dokuz çocuk ve hatırlayamadığı kadar torun sahibi olan Muhammed Dede cebinden hiçbir zaman satranç taşlarını eksik etmiyor.
Çok. Yaşım seksen. bin üç yüz kırk doğumluyum. dört sene askerlik yapmışım. Askerlikte de yine oynuyordum. Askerlikte de güzel oyun vardı. Orada geldim buraya. Şimdi bu seksen yaşında şimdi e, on beşi çıkar. Demek altmış beş seneden beri oynuyoruz. Oynuyoruz. Ondan işte baba dedelerimizden kalma bir oyundur. Biz de işte onların irsiyetini bırakmadan işte oynuyoruz. Yapıyoruz bu oyunu.
Peki amca senin için Bahçesaray'ın Kasparov'u diyorlar. Niye öyle?
Kasparov bana mı? Yok ben Kasparov değilim, yalnız da ben oyunu oynuyoruz işte.
Şimdi bu akşam yılbaşı programı var ya televizyonda.
Vallahi ben yıl başına bakmam. Noel Baba'ya hiç bakmam.
Bahçesaray düğünleriyle de son derece ilgi çekiyor. Özellikle ilçeye bağlı dağ köylerinde başlık parası yaygın olmasa da hala geçerli. Başlık parasının altı yedi milyar lirayı bulması sebebiyle köylerde bazı yöntemler kullanılmaya başlanmış. Bunların başında da kız alıp kız vermek anlamına gelen berdel türü evlilikler var. Bizim davet edildiğimiz düğün de berdel türü bir düğün. İlk olarak ilçeden yirmi kilometre uzaklıktaki Çiçekli Köyü'ne gidiyoruz. Ancak bu köye çıkmak son derece zor. Çünkü dağın tepesindeki bu köyün yolları karla kaplı.
Ee, şu anda burada düğün var. Onlar bugün burada kızı alacaklar. Yarın da biz gideceğiz, alacağız.
Hamı bir çebi no kernoy.
Bu arada ikinci köyde de bir hareketlilik var. sekiz hane ve seksen kişilik nüfusuyla Pürtünüt köyünde halay çekiliyor. Her ne kadar düğünün sahipleri hallerinden memnun görünseler de aslında başlık parasından şikayetçiler.
Artık buranın gelenekleri mi neyse tam olarak bilmiyorum. Başlık parasız kız alamıyoruz burada. Yani sevdiğimiz kızı alamıyoruz.
Kaç para gerekli?
En az altı yedi milyar gerek.
Bir düğün, bir cenaze. Düğünden dönerken bir cenaze evinin önünden geçiyoruz. Bahçesaray'da taziyede çok önemli bir gelenek. Arabamızdan inip biz de katılıyoruz misafirlerin arasına. Taziye evi Cevizlibelen köyüne bağlı Şerefan mezrasında bulunuyor. Bu mezrada da nüfus kalabalık. Hane sayısı altı, nüfus sayısı yüz elli.
Taziye resmi olarak üç gündür. Yani gelen insanlar üç gün olarak toplu olarak otururlar. Bizim bölgemizde gelenek olarak taziye evine yardım. Çünkü masraf bakımından çok masraflı oluyor. Dese gelen akrabalar, köylüler, çevredeki insanlar taziye evine gelirken yanlarında işte şeker veya bir hayvan, bir koyun, bir keçi neyse kendi imkanlarına göre köylülere kendi aralarında toplar. Her köy mıntıka mıntıka gelir. Toplar getirle bir nevi yardım etmek. Çünkü masraf dedik, günde en az bir yüz kişi, yüz elli kişiye yemek yediriliyor.
Kışın yollar kapandığında Bahçesaray'a ulaşmak mümkün olmuyor. Kar yokkense en büyük sorun yolların bozuk olması. Ancak bu yıl durum daha iyi. Çünkü yolları yeni yapılmış. Şimdi ilçeye iki kilometre mesafede yeni yapılmış yolda ilerliyoruz.
İki sene önce ise bu yoldan böyle bir rahat gidemiyorduk. Ama şu an yolumuz çok güzel. Sağ olsunlar e, devletimiz. Yani bayağı bu sene Bahçesaray yolunu düzelttiler biraz. Çünkü eskiden kırk, kırk iki saatte ben şeyde kaldım, Kalkanlı'da. Çünkü gelemiyordum çamurdan. Traktör, kreder bile gelemiyordu.
Peki şu anda bu yol iyi mi?
Şu an yani bizim için böyle bir asfalt yani. Şu an bu yol bizim için bir asfalt. Artık yavaş yavaş rafa kavuşuyoruz.
Ben burada öğretmenim. Ee, Geçmişi bilmediğim için, yolun eskiye oranla ne derece olduğunu bilmediğim için bu yol bana pek güzel gelmiyor. Umarım daha güzel şeyler yapılır. Burada da inmem gerekiyor açıkçası. Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle abicim. Tamam.
Abi sağ ol.
Bildiğim kadarıyla düşünüyorum, yaklaşık on on beş tane düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'ne girecek yavaş yavaş. Nedeni derse sorsanız ben de Bahçesaray Türkiye Birliği'ne girdi artık. Ulaşım yoktu. Bu mevsim geldiği zaman herkes evinde kapanırdı. Ölen ölerdi, kalan kalırdı. Bahara kadar, Haziran ayına altıncı aya kadar. altıncı ayda Van'da akrabalar geldi bakardı kim ölmüş, kim kalmış. Sayardılar, ha bu ölmüş, tamam. Allah rahmet etsin ona. Kalana da diyorlar başınız sağ olsun. Başımız zaten çoktan sağ olmuş, olmuş gitmiş.
Bahçesaray ve mizah, birbirine yakın iki konu. Dışı açılamadıkları için hemen her konuda kendi yağında kavrulan Bahçesaraylılar birbirlerine örnek almışlar. Acı tatlı sıradan her olayda mizahi bir yön bulmaya, kendilerince çözümler üretmeye çalışmışlar. Sohbetlerindeki mizahla tanınan kişilerden biri de altmış beş yaşındaki Naci Orhan. Naci Bey aynı zamanda Bahçesaray'ın belediye başkanı. O esprileri sayesinde Ankara'dan pek çok yardımı koparabilmesiyle ünlü bir sima.
Ee, görüyorsunuz bu arkamda bir ceviz ağacı var. O ceviz ağacı en azından dört yüz yıllık bir ağaçtır. Ee, buraya gelen misafirleri daima bu ceviz ağacının altında oturturur. Onlara çay içirirdik, misafir ederdik, konuşurduk, sohbet ederdik. Gelen bütün e, e, siyasiler bu ceviz ağacının altında nutuklarını atardılar. E, hep vaatlerde bulunurdular. E, biz umut ağacı diyorduk buna, bize umut veriyordular. Fakat onlar gittikten sonra asil adı olan yalan ağacı derdik. O işte hep yerine getirmiyorlar ya vaatlerini.
Sosyal hayatın bir diğer öğesi de spor. Tıpkı satranç gibi fiziksel sporlar alanında da yöre insanının tercihi biraz şaşırtıcı. Kayak. Bahçesaray'ın coğrafi şartlarına en uygun spor dalı kayak. Türkiye'deki pek çok kayak merkezinde yılın en fazla üç ya da dört ayında kayak yapılabilir. Bunun sebebi ise havaların ısınmasıyla birlikte karların erimesidir. Ancak Bahçesaray'da Mayıs ayında bile kayak yapılabiliyor. Üstelik bölgede çok sayıda doğal pist bulunuyor.
Kışlar burada uzun sürmektedir. Yani kışın yapacak pek fazla bir sosyal etkinlik yok. E, kayak dışında. Buraya geliyoruz. Arkadaşlarla beraber hafta sonları işte memur arkadaşlar falan oluyor. Burada hep beraber kayak yapıyoruz. Burada çocukların, öğrencilerin çoğu biliyor bu işi.
Önce yukarı gidiyoruz. Ama emniyetli, emniyetleri e, yapıştırdığımızdan sonra yukarıda kendimizi bırakıyoruz. Düzgün bir şekilde e, dengeli geliyoruz. Aşağı geldiğimizde de e, başını kaldırıp fren tutuyoruz.
Uzun süren kışların tek oyunu olan kayak, çocuklar için tarif edilemez bir keyif. Onlar büyük şehirlerde oturan akranlarına oranla pek şanslı değiller. Belki oynayabilecekleri bir parkları yok. Belki de top oynayabilecek ayakkabıları da. Ancak okullarından arta kalan vakitlerinde tüm dünyayı peşinde sürükleyen bir sporu daha neredeyse bebekken öğrenmeye başlıyorlar. Bahçesaraylılar doğa koşullarının hükmetmesine aldırış etmeden sabırla sürdürüyorlar yaşamlarını. Üstelik mizah dolu hayatlarında satranç ve kayak gibi sıra dışı aktiviteleri vazgeçilmez olarak görüyorlar. Sadece kapalı yol haberleriyle gündeme gelmektense son derece rahatsızlar. Bu zor koşullar altındaki yaşantılarıyla kendilerini farklı ve özel hissediyorlar. Kim bilir, belki de haklılar. Bahçesaray haritada küçücük bir nokta. Başka noktalar gibi burası da yılın büyük bir kısmında yalnız bir başına. Ancak hayata karşı direnmeyi biliyorlar. İstedikleri mi? Sadece satranç oynayacakları bir misafir.